Tüm yatırımlar tamamlandığında yüz ellisi sanayi kuruluşu olmak üzere üç yüz işletmeye ev sahipliği yapacak hub'ın istihdama katkısı on beş bin kişiyi bulacaktır.
Çıkacak Milli Muharip uçağımızın ilk talaşlı parça üretiminin gerçekleştirilmesinin ve bu sayede inşa edeceğimiz büyük geleceğin anısına ithafen hazırlanan özel hediyemiz şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Türkiye küresel tedarikçilerin çıkardığı tüm zorlukları ve uyguladığı gizli açık ambargoları kendi gücüyle aşabilen bir ülke haline gelmiştir.
Türk savunma sanayi olarak dosta güven, düşmana korku veren savunma sistemleri üretiyor, ihraç ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimizin destekleriyle dünya barışı için mücadelesini sürdüren güvenlik güçlerimizin ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı rehberliğinde vakıf şirketlerimizden özel firmalara, alt yüklenicilerden KOBİ'lere, üniversitelerden araştırma merkezlerine, teknoparklardan kümelenmelere kadar geniş bir ekosistemde ülkemizin ve bölgemizin huzuru için yerli ve milli teknolojiler üretiyoruz. Zırhlı araçlar, savaş gemileri, helikopter projeleri, modern silah sistemleri, yerli uydu ve uzay çalışmaları, elektronik harp ve radar sistemleri, mühimmatlar, füzeler, torpidolar ve hava savunma sistemleri, insansız hava araçları gibi birçok projeyi hayata geçiren Savunma Sanayi Başkanlığı, yüksek Ar-Ge yatırımlarıyla geleceğin sistemlerini geliştiriyor. Lazer ve elektromanyetik silah sistemleri, insansız ve otonom sistemler, siber güvenlik ve yapay zeka projeleriyle geleceğin harp ortamına hazırlanmanın yanı sıra sivil alanda da yeni nesil çözümler sunuyor.
Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi H U B içerisindeki üç yüz işletme ve fabrikayla Türk savunma sanayinin geleceğini şekillendiriyoruz. Yüksek katma değerli ürün üretimi ve ihracata odaklanan H U B, yurt dışı bağımlılığı azaltacak ve son teknolojik gelişmeleri ülkemize kazandıracak. on beş bin insanımıza iş imkanı sunacak sanayi bölgesinde bulunan parsellerin yüzde doksanı doldu. Bazı fabrikalarımız üretime başlarken bazılarının inşa ve yatırım süreci devam ediyor. Firmalarımızın Ar-Ge çalışmalarını yürüteceği TeknoHub Teknoloji Geliştirme Bölgesi kurulum çalışmaları ise H U B sınırları içerisindeki özel alanda sürüyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, kırk dokuz yıldır sektörüne değer katmak, özgün platformlar geliştirerek ülkemizi tam bağımsız kılmak için çalışıyor. Her zaman önce hayal eden, sonra tasarlayan ve ürettiklerini göklere ulaştıran TUSAŞ, ihracat lideri kurumlarımızdan biri olarak ülkemize güç katıyor. Yerli ve milli imkanlarla yüksek teknolojiler geliştiren TUSAŞ, dünya havacılık devleriyle ortak üretim yapıyor. TUSAŞ, yerli motorlarımızın ve milli teknolojilerin hayat verdiği insansız hava araçları, uçaklar, helikopterler ve uydu projeleri gerçekleştiriyor. Hürkuş eğitim uçağı, Atak ve Gökbey helikopterleri, Anka ve Aksungur insansız hava araçları, Göktürk uydularıyla ürün ailesini büyüten TUSAŞ, Hürjet'in parçalarını üretmeye başladı. Milli Muharip uçağını ise iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkarmak için her bir çalışanıyla var gücüyle çalışıyor. Bugün yeni yapılan tesisleriyle çok daha güçlü bir yapıya kavuşan TUSAŞ, gençlerimizin özgüvenini yükselterek teknolojik geleceğimizi tasarlıyor. Türk savunma sanayi olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu ve sarsılmaz iradesi, milletimizin gücü ve çalışkanlığıyla değer üretmeye devam ediyoruz. Bugün daha güçlü bir savunma sanayi ve tam bağımsız Türkiye için gök vatanımıza sahip çıkıyoruz. Ülkemizin geleceğine hep birlikte güç katıyoruz.